Selamlar. Ee, bizim ürünlerimiz biliyorsunuz düz zemin, zemin üzerine e, gerek ahşaba, gerek metale, gerek e, başka bir e, materyalin üzerine biz cam uygulama yapıyoruz. E, sizin çok sevdiğiniz eşyanızdan e, daha farklı duruma getirip ondan ayrılmamanızı sağlıyoruz. E, eski eşyaların sağlamlığı, eski eşyaların dokusu, e, eskiden üretilen şeylerin, e, materyallerin e, farklılığı e, şu anda günümüzde üretilen materyallerle maalesef kıyaslanamayabiliyor. Dolayısıyla bu eşyanızdan ayrılmamanız için biz size e, bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hayallerinizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Siz ne hayal ederseniz biz de onu e, size uygulamaya çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki uyguladığımız işlem e, bir başka bir ürünle o ürünü yenilemektir. Yani ama bir boya, ama bir vernik, ama bir e, başka bir şey değildir. E, bir camdır. Camın e, üstüne tekrardan bir U V ile bir baskıdır ki biz bunda doğal şey kullanmıyoruz. Uzak doğu kullanmıyoruz. E, Artı camlarımız kesinlikle ve kesinlikle markalı camdır ve e, kesinlikle e, tempersiz cam kullanmıyoruz. Bunların hepsi bir maliyettir. Tabii ki bu maliyetleri size yansıtırken biz e, mutlaka ve mutlaka kar, e, karımızı mutlaka minimaliz-, minimalize ediyoruz ve minimal seviyeye çekiyoruz. Dolayısıyla e, amaçtan sapmamaya gayret ediyoruz. E, şu anda o ortamda olan fiyatları siz de biliyorsunuz. E, olan zorlukları sizler de çok çok iyi görüyorsunuz. Elimizden geldiği kadar biz e, bu akıma, e, biz de bu akımda olabilmek için daha doğrusu e, sizlere elimizden geldiği kadar e, fiyat anlamında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ürünlerimiz garantilidir. E, artı sizin istediğiniz kadar kullanmanız için tasarlanmıştır. Biz on sene garanti veriyoruz. on senenin üstü de sizin takdirinizdedir. E, bazen konuşmalarda takılıyorum. Çok e, dilim sürçüyor. Onun için affola.